İstikrarlı kalkınma hamleleriyle ülkemizin seksen bir vilayetini eserlerle donatırken Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemizin demokrasi standardını da yükseltmenin gayreti içerisinde olduk. Temel hak ve özgürlük alanını daha da genişlettik. Hak arama hürriyetini, hak arama yollarını yaptığımız mevzuat ve anayasa değişiklikleriyle alabildiğine genişlettik. Demokratik hukuk devleti ilkesini güçlendirdik. Birileri Türkiye'de hukuki güvenlik yok, öngörülebilirlik yok diye bir kara propaganda yapsa da değerli hemşerilerim, bu kara propagandanın hiçbir aslı ve astarı yoktur. Birkaç böyle siyasallaştırdıkları davaları öne çıkararak Türkiye'de hukuki güvenliğin olmadığı, Türkiye'de hukuki öngörülebilirliğinin, yatırım ortamının olmadığı yönündeki kara propagandalara hem milletimiz de inanmıyor ve Türkiye'ye gelmek isteyen yabancı sermaye de buna inanmıyor. Rakamlar ortada. Türkiye'ye gelen yabancı sermaye miktarı, doğrudan yabancı sermaye miktarı iki bin ikide sadece on beş milyar dolardı. Bugün bu rakam iki yüz altmış iki milyar doları geçti. Eğer Türkiye'de yabancı yatırımcı hukuka güvenmese, öngörülebilirlik olmasa on beş milyardan iki yüz altmış iki milyar liraya yabancı doğrudan sermaye çıkabilir miydi? Türkiye'de iki bin ikide yabancı şirket sayısı, doğrudan yabancı sermaye getiren şirket sayısı beş bin altı yüz idi iki bin ikide. Bugün bu sayı seksen bin beş yüzü aştı. Eğer Türkiye'ye güven olmasa, Türkiye'de hukuk olmasa, öngörülebilirlik olmasa yabancı şirketler Türkiye'ye yatırım yapabilir miydi? İşte bu kara propagandayı yapanlar maalesef Türkiye'ye yabancı yatırımcı gelmesin, sanayi gelişmesin, kalkınma hızı azalsın ve siyaseten de zor durumda kalsın iktidar ve sırada bize gelsin diye düşünseler de milletimiz gerçekleri gördüğü için de yirmi iki yıldan bu yana bu güvene destek verdi, gelişmeye destek verdi, kalkınmaya destek verdi.